Ayak kokusu nasıl giderilir? Ayak kokusu, birçok insanın karşılaştığı yaygın bir sorundur. İşte ayak kokusunu gidermek için bazı etkili yöntemler. Ayak temizliği, ayaklarınızı düzenli olarak temizleyin. Her gün sabunlu suyla yıkayın ve iyice kurulayın. Özellikle parmak aralarını ve ayak tabanını temizlemeye özen gösterin. Ayakları kuru tutun. Ayakların nemli kalması, bakteri ve mantar oluşumunu teşvik edebilir. Ayaklarınızı her zaman kuru tutun. Ayaklarınızı iyice kurulayın ve nemlendirici kullanmaktan kaçının. Pamuklu çoraplar giymeye özen gösterin ve ayakkabılarınızı düzenli olarak havalandırın. Ayakkabı seçimi, ayak kokusuyla mücadelede doğru ayakkabı seçimi önemlidir. Ayaklarınızın hava almasını sağlayan, nefes alabilen ve teri emen malzemelerden yapılmış ayakkabılar tercih edin. Sentetik malzemelerden yapılan ayakkabıları tercih etmek yerine, doğal deri veya bez ayakkabıları tercih edebilirsiniz. Çorap seçimi, doğru çoraplar kullanmak da önemlidir. Pamuklu veya bambu çoraplar, ayakların terini emer ve hava sirkülasyonunu sağlar. Sentetik malzemelerden yapılmış çoraplardan kaçının, çünkü terlemeyi artırabilir. Her gün temiz çorap giymeye özen gösterin ve çoraplarınızı düzenli olarak değiştirin. Ayakkabı dezenfeksiyonu. Ayakkabıların içinde bakteri ve mantar oluşumu ayak kokusunu artırabilir. Ayakkabılarınızı düzenli olarak dezenfekte edin. Ayakkabı spreyleri veya antifungal spreyler kullanarak ayakkabılarınızı dezenfekte edebilirsiniz. Ayrıca, ayakkabılarınızı havalandırmak için kullanılmayan bir alanda tutun. Doğal ürünler, ayak kokusunu azaltmak için doğal ürünlerden faydalanabilirsiniz. Elma sirkesi veya limon suyu gibi doğal asidik bileşikleri suyla seyrelterek ayaklarınızı yıkayabilirsiniz. Ayrıca, karbonat veya mısır nişastası gibi emici özelliklere sahip malzemeleri ayaklarınıza sürebilir veya ayakkabılarınıza serpebilirsiniz. Ayak deodorantları, ayak kokusunu kontrol etmek için ayak deodorantları veya ayak spreyleri kullanabilirsiniz. Bu ürünler ayakların terlemesini azaltmaya ve kokuyu önlemeye yardımcı olabilir. Ayak deodorantları, ayaklarınızı taze tutmak için antimikrobiyal ve kokuyu önleyici özelliklere sahip olabilir. Eczaneler veya kozmetik mağazalarında bu tür ürünleri bulabilirsiniz. Ayak banyoları, ayak banyoları, ayak kokusunu azaltmak için rahatlatıcı bir yöntem olabilir. Sıcak suya deniz tuzu, karbonat, elma sirkesi veya antiseptik yağlar gibi malzemeler ekleyerek ayaklarınızı on ila on beş dakika bekletebilirsiniz.
Bu, ayaklarınızdaki bakteri ve kötü kokuyu azaltmaya yardımcı olabilir. Giysileri sık sık yıkayın. Ayakkabı içi tabanları, çoraplar ve ayak havlularını sık sık yıkamak önemlidir. Bu, bakteri ve mantar oluşumunu azaltır ve temizliği sağlar. Ayrıca, ayaklarınızı yıkadıktan sonra kullandığınız havluları başkalarıyla paylaşmamaya özen gösterin. İçecekler ve beslenme, ayak kokusu, vücudunuzun iç dengesiyle de ilişkili olabilir. Bol miktarda su içmek ve sağlıklı bir beslenme düzenine sahip olmak, vücuttaki toksinleri atmanıza ve terlemenizi dengelemenize yardımcı olabilir. Ayrıca baharatlı yiyecekler, kafein ve alkol gibi terlemeyi artırabilecek yiyecek ve içecekleri sınırlamak da faydalı olabilir. Eğer ayak kokusu sorunu devam eder veya şiddetlenirse, bir dermatoloğa veya uzmana başvurmanız önemlidir. Uzman, size özel tedavi yöntemleri veya ilaçlar önerebilir.